Evet. Türkiye'nin en kral ustası yine iş başında.
Taş motoru modifiye farkıyla.
Burada arkadaşlarımız da var.
İsrafil ustamızın eseri.
Ya.
Bu kulağımızın pasını at İsrafil Usta.
Usta bir
Atayım değil mi?
Bir at at ya.
inlet ya. He ya.
Bu bir netim.
Bir ortalık, bir, bir ortalığı deli.
Penseyi getir o zaman oradan. Sen de o getirsin. Pense getir.
Kara belayı bağla yeter.
Ya.
<laughs>
Mal deli ya.
Deli deli üstünü başını yırtacak.
Ya kuduz olmuş ha.
Zincir mencir bağlayın boynuna.
Evet, bu kadar yeter. Herkese selam. Kendinize çok iyi bakın.